Hocam, dünyanın çekirdeği tamamen soğusaydı ne olurdu?
Dünyanın mıknatıs haline gelmesi etrafında bir manyetik alan oluşturuyor. Çünkü dünyanın derinlerine indikçe kaçınılmaz olarak basınç artıyor. Inge Lehmann bu başarısı üzerine bir makale yazıyor. Bu makaleyi bütün jeoloji dergilerine gönderiyor. Hepsi reddediyor. Anlatıyor, anlatıyor. Bakıyor Einstein'ın suratına. Albert inanmadın değil mi diyor. Einstein bakıyor Elsässer'e. Çok karmaşık diyor. <laughs> Onun üzerine Kanada Fizik dergisine gönderiyor. Diyorlar ki bu muhteşem bir buluş. Çünkü bize ilk defa kayalarda fosillerle yapılan yaşlandırmanın ötesinde bir şey veriyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gömle gömleğiniz ne kadar güzel.
Teşekkür ederim davetinize.
Yeşil, su yeşili.
Evet ama çok su yeşili, evet.
Ceketin de yeşil tonu.
Evet, Oya giydi.
Kravat müthiş.
Abiciğim yani biliyorsun sen, Oya giydiriyor beni.
Evet.
Benim herhangi bir yetkim yok.
Bazen kendin bir şeyler yapmaya çalışıyormuşsun.
Evet, Oya beğenmiyor. Dolayısıyla o tehlikeye atmamak için kendimi çıkıyorum Oya'nın karşısına. O beni giydiriyor. Yani üzerimdeki bütün kıyafete benim bir tane katkım var.
Çok güzel.
O da şudur.
Evet. Onu sana Genelkurmay Başkanı hediye etmiş değil mi?
Evet, İlker Başbuğ Generalim hediye ettiydi. Hatta silahlı kuvvetlerin ne kadar hızlı çalıştığını anlatayım size. Biz bir deniz kuvvetleri diploma törenindeydik. Metin Ataç amiralim davet etti. Orada Başbuğ Generalimle konuşurken ya komutanım dedim. Yani şu sırf silahlı kuvvetlerde var. Ben de takmak istiyorum. Tabii dedi. Kardeşim o tören esnasında bir subay geldi, elinde bir torba, bu rozetler. Dedi, Sayın Genelkurmay Başkanımız gönderdi. Dedim sağ olsun. Ben de onun için her zaman bunu takarım.
Müthiş, çok yakışıyor size de. Hocam, dünyanın çekirdeği tamamen soğusaydı ne olurdu?
Bu dış çekirdeğin sıvı olmasının müthiş faydaları var. Çünkü sıvı olduğu için ve altıyla üstü arasında bir sıcaklık farkı olduğu için, daha doğrusu ısı farkı olduğu için burada konveksiyon akımları var. Şimdi dış çekirdek neden oluşuyor? Demir alaşımlarından oluşuyor. Değil mi? Demir, nikel falan alaşımlardan oluşuyor. Şimdi bu hareket ediyor. Nerede hareket ediyor? Güneşten gelen o elektron yağmurunun içinde hareket ediyor. Şimdi sen hatırlayacaksın ortaokuldayken falan gördüğün, eğer sen bir metali bir dinamonun içine sokup çıkartırsan, sokup çıkartırsan O metal mıknatıslanır. Dolayısıyla bu hareket yüzünden dünyamız bir mıknatıs haline alıyor. Dünyanın mıknatıs haline gelmesi etrafında bir manyetik alan oluşturuyor. Bu manyetik alan Van Allen kuşakları denen manyetik kuşaklar yaratıyor. Güneşten gelen radyasyon bunun içine çok az girebiliyor. Dünyanın etrafından dolaşıyor gidiyor. Dünyanın etrafından dolaşıp gittiği için sen, ben dünyada yaşayabiliyoruz. Yoksa yaşayamazdık. Hepimiz kanserden giderdik.
Şimdi bize bu gezegenimizin en dışından en içine, yani kürenin içindeki en ortadaki noktaya kadar bir tarif eder misiniz?
Dünya üzerinde oturuyoruz. Seninle beraber kalkalım buradan mesela Ankara'ya gidelim veya İzmir'e gidelim. Yolda giderken taş toplayalım. Bunların ortalama yoğunluğunu alalım. iki virgül üç falandır. Dünyanın yoğunluğunu hesap ediyorsun. Onu da hesap etmek kolay. Çekim kuvveti ne kadardır? Senin burada bir küçük bir şeyin var. Onu çekiyor dünya. Değil mi? Onun kütlesi, dünyanın kütlesi. Aralarındaki mesafenin karesiyle bölüyorsun bunları. Bir de evrensel gravite sabitesini de bunlarla çarpıyorsun. Buradan bir bakıyorsun, dünyanın yoğunluğu beş virgül iki. E diyorsun demek ki derinler daha yoğun. Şimdi bunu anlamak normal. Neden? Çünkü dünyanın derinlerine indikçe kaçınılmaz olarak basınç artıyor. Lisede okurken bize öğretildiydi. Sıkıştırılabilir ve sıkıştırılamaz nesneler. Gazlar sıkıştırılabilir, sıvılar, katılar sıkıştırılamaz. Fakat basınç artarsa bunların dahi sıkıştırılabilir olduğu çıkıyor ortaya. Şimdi bir kütleyi sıkıştırdığın zaman içerisindeki madde azalmıyor ama hacmi azalıyor. Dolayısıyla yoğunluğu artıyor. Bu ta zamanında Marquis de Simon de Laplace'ın gösterdiği bir özelliktir. Basınç arttıkça içerideki malzemenin yoğunluğu artar. Şimdi sen baktın ki yüzeydeki kayalar iki virgül elli ile iki virgül üç arasında değişiyor. Okyanus tabanlarına gidiyorsun. Beraber okyanus tabanında olduğumuzu düşün. Sen oradan bir kaya alıyorsun. Ölçüyorsun. üç. Aa diyorsun. Okyanus tabanları kıtalardan daha ağır. Ondan sonra seninle bir makine yapalım. Okyanus tabanının altına gidelim. Şimdi okyanus tabanının altına gidiyoruz. Katı kaya oldukça bir bakıyorsun yoğunluk üç virgül üçe çıkıyor. Bu nereye kadar devam ediyor? Okyanuslarda yüz kilometre. Kıtaların altında sekiz kilometre ile üç yüz kilometre arasında değişiyor. Buna biz manto litosferi diyoruz. Şimdi litosfer dediğimiz zaman adı üstünde bu kayaç küredir. Bu kayaç kürenin yoğunluğu üç virgül üç. Şimdi aracımız sıcağa epey dayanıklı. Biraz daha aşağı iniyoruz. Bir bakıyoruz indiğimiz yerde taneler arasında sıvı var. Bu sıvı ultramafit bileşimli bir sıvı. Ultramafit ne demek? Bunun içerisinde olivin var, anortit feldspatı var, Bazı yerlerde de piroksen var. Ama egemen nesne olivin. Tamam mı? Orada bunların arasında sıvı dolaşıyor. Bu bileşime sahip bir sıvı dolaşıyor. Bu niye bu sıvı dolaşıyor? Çünkü sıcaklık epey arttı. Kısmi ergime başlamış. Orada yoğunluğu ölçüyoruz üç virgül iki. Onun için okyanus litosferi üç virgül üç yoğunluğuna sahip okyanus litosferi dalma batma bölgelerinde bu üç virgül ikinin içine dalıyor. Çökebiliyor yani. Tamam, şimdi geldik mi biz üç virgül ikiye? İnelim altı yüz elli kilometre derine. altı yüz elli yedi yüz kilometre arasında.
Daha da gidiyoruz.
Daha da devam ediyoruz. Burada bir bakıyoruz. S dalgaları ve P dalgaları hızlanıyorlar. Aa diyoruz, burada bu kısmi ergime, ergime kalmadı. Her şey kaskatı. İnmeye devam edelim. iki bin altı yüz kilometreye kadar iniyoruz. iki bin altı yüz kilometre ile onun altı arasında keskin bir sınır var. Bu sınırın üzerinde küçük küçük yoğunluğu biraz daha az olan ve bütün yüzeyi kaplamayan böyle lekeler halinde bölgeler var. Bunlara D iki üssü deniyor. D iki üssünün adı bu. Bu D iki üssü zaman zaman blup blup yukarıya malzeme gönderiyor. Gönderdiği malzeme çevresinden üç yüz derece santigrat daha fazla. Yani yoğunluğu düşüyor. Değil mi? Sıcaklık arttı, hacim artacak otomatikman, yoğunluğu düşüyor. Bunlar yüzeye geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Üstünde bir bakıyorsun denize giriyorlar. Hawaii, Pasifik levhasının ortasında bir sıcak nokta. Şeye gidiyorsun, Habeşistan'a, bir bakıyorsun koca koca dağlar var ya. dört bin metreye çıkıyor. E diyorsun kardeşim burada dağ kuşağı falan yok. Bu böyle yuvarlak yükselmiş. Hawaii'nin aynısı orada var. Bir sıcak nokta yükselmiş. Pasifik'te bunlar epey fazla, bu sıcak noktalar. Lawrence Chubb zamanında Pasifik'teki ada şeritlerini haritalayıp bunlara dikkat çektiydi. Bu ada şeritlerinin hepsinin bir özelliği en doğularındaki volkanlar faal, ötekilerin hepsi ölmüş. Tuzo Wilson bin dokuz yüz altmış beş senesinde makale yayınladı. Bu makaleyi bütün jeoloji dergilerine gönderiyor. Hepsi reddediyor. Onun üzerine Tuzo Canadian Journal of Physics'e gönderiyor. Kanada Fizik dergisine gönderiyor. Şimdi fizikçiler jeologlardan daha az tutucu adamlar. Teoriye alışmışlar. Tuzo'nun dediği şu, diyor ki bu aşağıdan yükselen bir sıcaklık bu. Geliyor, litosferi eritiyor, yüzeye geliyor, yüzeyde volkanizma yaratıyor. E levha da hareket ettiği için bir mumu bir kağıdın altına tut, kağıdı çek. Üzerinde nokta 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 yanmış bölgeler olur. Biz bunu bir kere sınıfta yap. Şeyleri göstermek için. Bu sıcak noktalar nasıl etkiliyor litosferi? Şimdi biz geldik mi iki bin altı yüz kilometreye? Şimdi oradan aşağı inelim. İniyoruz, iniyoruz. Bir bakıyoruz. Burası sıvı. Kısmi ergime falan değil. Tamamen sıvı. Ve bileşim aniden değişiyor. Bu yukarıda gördüğümüz ultramafikler değil artık bunlar. Bunlar demir alaşımları.
Aa diyorlar ne enteresan. Hesaplar yapılıyor falan. İşte dünyanın en ortası sıvıdır. Danimarka'da Inge Lehmann diye bir hanımefendi var. yüz dört yaşında vefat etti. Inge Lehmann Yeni Zelanda'daki depremleri inceliyor. Şimdi eğer tamamen sıvıysa bu meret, değil mi? S dalgalarının bundan geçememesi lazım. P dalgaları geçer de S dalgaları geçemez. Yeni Zelanda'daki depremleri inceliyor. Burada S dalgası olmaması lazım. Kadın bir bakıyor S dalgası var. Bu nasıl olur ya diyor. Bu ancak şöyle olabilir. P dalgası geliyor, katı bir yüzeye çarpıyor, hem P hem S dalgası üretiyor. Buradan gelen dalgalar yasak bölge denilen, yani buralarda S dalgası olmaması lazım denilen bölgelerde S dalgası üretiyor. Inge Lehmann bu başarısı üzerine bir makale yazıyor. Dünyada benim gördüğüm en kısa başlık P iki üssü. Bütün makalenin başlığı bu. Ve iç çekirdeği keşfediyor. Ve Inge Lehmann diyor ki iç çekirdek katıdır. Muazzam bir başarı. Herkes diyor ki ya bu kadını Danimarka Akademisi'ne seçelim. Kim itiraz ediyor biliyor musun? Meşhur Niels Bohr. Bohr atomuna büyük adam, Nobel'li falan. Akademide kadın olmaz diyor. Yani düşünebiliyor musun bunu ya? Inge Lehmann, yani tabii Fransız Akademisi de aynı nedenden ötürü iki Nobel'li Marie Curie'yi reddetti. Yani bu Avrupa Avrupa diyoruz da bunların içindeki bazı çok büyük kafaların ne kadar salakça düşünceleri olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu olaylar olurken Mustafa Kemal'in aklından geçiyor. Bir millet nüfusunun yarısını kullanmazsa aptallık etmiş olur. Anne babadan mühimdir diyor çocuğun yetiştirilmesinde. Dolayısıyla diyor bizim diyor kadınlara erkeklere verdiğimiz her hakkı vermemiz lazım. Ve Avrupa'daki pek çok ülkeden daha önce kadınlara seçme seçilme hakkı. Biz biliyorsun dünyada yedinciyiz. Kadınlara seçme seçilme hakkı veren. Tabii şimdi dünya bu. Yukarıda iki virgül altı, iki virgül üç, iki virgül beş arasında değişen bir kıta kabuğu var. Aslında bu iki virgül seksen beşe kadar çıkıyor ortalamasını alırsan da kabaca. Granit yani. Okyanus tabanlarında üçe çıkıyor. Bu bazalt. Demek ki kabuk, dünya kabuğu iki tür bileşimden oluşuyor. Bir tanesi okyanus tabanları, bazalttan oluşuyor. Bir tanesi kıta platformları. Bu da ortalama andezitten oluşuyor. Ondan sonra onun altında manto geliyor. Şimdi bu mantonun bir kısmı yergimesi olmayan kısmı var. Tekrar edelim, okyanusların altında yüz kilometreye iniyor. Tabii yayılma merkezlerinde sıfır kilometre. Kıtaların altında Tibet gibi yerlerde bu üç yüz kilometreye kadar uzanıyor. Fakat gerilme bölgelerinde sekiz kilometreye kadar inebiliyor. Bunu nereden biliyoruz? İspanya'daki Betik kordiyerlerinde gerilmiş bir yer sıkışmış tekrar. Orada bir bakıyorsun kıta kabuğunu temsil eden kayaların kalınlığı sekiz kilometre. Gerildiği için.
Onun altında astenosfer geliyor dedik. Astenosfer, astenos Yunanca'dan hamur küre demek. Ya burası kolay deforme oldu. İçinde kısmi ergime olduğu için. Zaten levhalar, levha tektoniği, onun için kolay hareket ediyorlar. Paralel, dünya yüzüne paralel olarak. Onun altına indiğin zaman altı yüz elli kilometrede bir süreksizlik var. Fakat kıtaların ve okyanusların altındaki litosfer, onun altındaki astenosfer, onların altındaki mantonun hepsinin bileşimi ultramafit. Gerçi mineral fazları değişiyor. Yani bir olivin olivin olarak kalamıyor, küçülüyor. Fakat hepsi ultramafit. iki bin altı yüz kilometrenin altına indin mi hepsi demir alaşımları, demir nikel. Tamam mı? Orada da iki bölüm var dedik. Dış çekirdek, manyetik alan oluşturan sıvı, onun altındaki katı çekirdek. Merih'in bir zamanlar manyetik alanı varmış. Fakat Merih dünyadan çok küçük, yarısı kadar. Dolayısıyla çabuk soğumuş, dış çekirdeği soğumuş ve manyetik alan ortadan kalkmış. Şimdi manyetik alan ortadan kalkınca güneş üfürüyor. Güneş üfürünce senin atmosferini alıyor götürüyor. Merih'te ilk başlarda Merih'e hayat veren, işte okyanusları oluşturan, bilmem neyi oluşturan atmosfer süpürülüp gidiyor. Okyanus kalmıyor. Okyanus kalmayınca en azından bizim anladığımız anlamda hayat ortadan kalkıyor.
Dış çekirdeğin soğuyor olduğu gibi bir şey var mı?
E, tabii ya dünyanın, ya bütün gezegenler, bütün gezegenler soğuyor.
Niye soğuyor?
Şöyle izah edeyim. Senin ateşin ne kadardır?
otuz altı, otuz buçuk.
otuz altı, otuz değil o kadar. Şimdi ben seni alayım Antarktika'ya götüreyim. Eksi elli beş derece santigrat. Ne olursun?
Üşürüm hocam.
Soğursun. Değil mi? Yani buz kalıbı gibi kalırsın orada. Dünya onun için soğuyor. Dış uzayın ortalama sıcaklığı yer yer eksi elli beş, yani atmosferin hemen dışı eksi on, onun daha ötesi eksi elli beş. Bazı yerlerde bunun eksi iki yüz yetmişe kadar, yani sıfır Kelvin'e kadar düştüğü düşünülüyor. Eksi iki yüz yetmiş üç derece santigrat. Orada bütün atom hareketleri duruyor. Dolayısıyla orada hiçbir şey mümkün değil artık. Finito. Şimdi dış çekirdeğin sıvı olmasının keşfedilmesinden sonra iç çekirdek de ortaya çıkıyor. Bayan Lehmann sayesinde. Bir gün Princeton Üniversitesi'nde Walter Elsässer Albert Einstein'a geliyor. Albert diyor, sana anlatacağım bir fikrim var. Bunlar ikisi Alman. Tam kaçmışlar şeyden. Ben diyor dış çekirdeğin alt ve üst sıcaklıklarına baktım. Diyor burada diyor konveksiyon akımları var. Ve diyor bu konveksiyon akımları kaotik. Her zaman aynı geometriyi muhafaza etmiyorlar. Değişiyor. Mesela böyle giden bir akıntı birdenbire böyle gidiyor falan. Anlatıyor. Büyük bir, bu dinamo teorisi. Bugün dahi herkesin kabul ettiği dış çekirdeğin dinamo teorisi. Veya manyetik alanımızın oluşumuyla ilgili dinamo teorisi. Anlatıyor, anlatıyor. Bakıyor Einstein'ın suratına. Albert inanmadın değil mi diyor. Einstein bakıyor Elsässer'e. Çok karmaşık diyor. <laughs> <laughs> Einstein'ın fiziği basit. Bütün kainat hakkında konuşuyor adam. Ama basit. Elsaesser'in anlattığı karma karışık bir şey. Ya matematiği falan son derece güç bir şey bu. Şimdi yirminci yüzyılın başında bir Fransız Massif Central'de bazaltların şeyini ölçüyor, manyetizmasını. O zaman iptidai aletler bunlar. Herif, orada lav akıntıları var. Başlıyor aşağıdan ölçmeye. İşte bugünkü alan istikametinde katılaşmış bazaltı. Üstüne çıkıyor aynı. Üstüne çıkıyor. Ah, ters dönmüş manyetik alan. Bir yanlış ölçme oldu <laughs> herhalde diyor adam. Onun üstüne çıkıyor gene düz. Onun üstüne çıkıyor gene ters. Falan bunu Compte Rendu'de yayınlıyor. Bu Fransız Akademisi'nin dört sayfalık akademi seanslarında sunulan tebliğlerin özetleri vardır. Orada yayınlıyor bunu. Hiç kimsenin dikkatini çekmiyor, iyi mi? bin dokuz yüz ellilerde başka yerlerde ölçümler yapılıyor. Bilhassa Amerika'da Alan Cox gibi adamlar diyorlar ki la bizde de aynı şey görülüyor. Falan oturuyorlar, bunu haritalıyorlar. Bütün bazalt akıntılarına izotopik yaş veriyorlar. Bir bakıyorlar ki geçmişte dünyanın manyetik alanı zırt fırt terslenmiş ve son derece gayrimuntazam. Mesela Kretase'nin sonunda upuzun bir normal dönem var. Ondan sonra gene başlıyor pıt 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 pıt. Diyorlar ki bu muhteşem bir buluş. Çünkü bize ilk defa kayalarda fosillerle yapılan yaşlandırmanın ötesinde bir şey veriyor. Ve bu öyle ilginç ki bütün dünyada aynı anda oluyor. Tam yaş verebiliyorsun bütün dünyadaki kayalara. Ama bu kayaların volkanik olması lazım ilk başlarda. Çünkü manyetometreler o kadar hassas değil. Zaman ilerledikçe hatta kireç taşlarında bile bu ölçümler yapılabiliyor. Bugün bizim elimizde bir terslenme kronolojisi var. Bu terslenme kronolojisini biz kullanarak kayalara yaş verebiliyor. Fakat şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bu terslenme nasıl oluyor? Kutuplar dünya üzerinde hareket ederek mi oluyor? Yoksa başka türlü mü oluyor? Bir keşfediyorlar ki bir terslenmeden önce manyetik alan zayıflıyor, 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 zayıflıyor. Sıfır oluyor. Arkadan ters istikamette tekrar büyüyor. Şimdi manyetik alan sıfır olursa bu Elsaesser'in dediklerini doğruluyor. Kaotik bu. Hani böyle giden akıntı, böyle giden akıntı oluyor. E peki kardeşim, Candaş sahrada yürüyor. Manyetik alan sıfır. Candaş'ın kaderi bitti. Kanser kafadan. Çünkü bütün o radyasyon Van Allen kuşaklarına çarpmadan pat diye bize geliyor. Ters istikamette büyüdüğü zaman gene okeyiz. Işınlar gelemiyor. Dolayısıyla dünyamızın manyetik alanı böyle sırt fırt tersleniyor. Venüs'e gidiyorsun, Venüs'te manyetik alan yok. Merkür'e gidiyorsun, Merkür'de var. Merkür zaten garip bir gezegen. Çünkü devasa bir çekirdeği var. Onun üzerinde ince bir manto var.
Kabuk mabuk yok. Şimdi biz uzun zaman kafa yorduk buna. Bu nasıl oluyor ya diye. Merkür aynı zamanda soğuyor ve büzülüyor. Bu büzülme neticesinde yüzeyinde bindirme fayları, kıvrımlar falan oluşuyor. Magellan misyonu gittiydi Merkür'e. Muazzam miktarda şey geldi. Radar görüntüleri. Hava fotoğrafı gibi pırıl pırıl görüyorsun. Amerikalı kardeşlerimiz bunu incelediler. on altı tane daralma yapısı buldular. Ben de bununla çok ilgilendim. Neden? Eskiden de dünyamız daralıyor, böyle büzülüyor zannediliyordu. Ulan dedim hakikaten büzülen bir gezegen neye benziyor? Sevgili kardeşim Sean Solomon'u aradım. Messenger Mission'ın başında. Dedim Sean, bana birkaç tane imaj göndersene dedim. Ne yapacaksın dedi. Dedim böyle böyle. Aa dedi. Onu öyle yapmayalım. Biz seni dedi Tuve Fellow'u yapalım. Bütün yol masrafların bizden. İki hafta yatıp kalkma yeme masrafın bizden. Gel hepsini gör dedi. Dedi vallahi fikir değil. Karşılığında dedi biz senden sadece iki konferans istiyoruz. Dedim abi memnuniyetle. Kalktım gittim. Sean beni iki öğrencisiyle tanıştırdı. Bir İrlandalı Paul, öteki de Alman Christian falan. Bunlar dedi benim postdoclarım. Merkür üzerinde çalışıyorlar. Ben Paul'a sordum. Ne üzerinde çalışıyorsun dedim. Kaloris Havzası üzerinde çalışıyoruz. Kaloris Havzası devasa, Merkür'ün kuzey kutbunda duran devasa bir meteor çarpma krateri. Onu çalışıyorum. Neden dedim. E o dedi bildiğimiz en büyük çarpma krateri. Paul, sorumu tekrar ediyorum. Neden onu çalışıyorsun dedim. Şimdi bunu verecek cevabı kalmadı. Dedim Paul, bu güneş sisteminde en iyi bildiğimiz süreç meteor çarpmalarını yarattığı yapılardır. Ki dünyada da var, her yerde var. Senin yaptığın dedim ölmüş ata kırbaç atıyorsun. Oğlum dedim Merkür'ün yüzeyinde çok daha ilginç şeyler var. Üzerine Sean dedi ki sen dedi bu oğlanlarla çalış. Dedi ki serbest sana. Ne istiyorsan onu çalıştır bunlara. Kardeşim biz bir haritalamaya başladık. İki hafta geçti. İşin yarısındayız. Dedim ki Sean bu çocukları İstanbul'a gönder. Dedim İstanbul'daki bütün masraflar benden. Şu işe devam edelim dedim. Tamam dedi. Bu iki çocuk geldi bizde kaldılar. İki hafta Merkür'ün haritalanmasını tamamladık. Şimdi sevgili Amerikalı kardeşlerimiz diyorlar diye on altı tane daralma yapısı bulduk. beş bin tane bulduk. Nasıl? Ve bu salaklarla jeofizikçiler arasında bir tartışma çıkmış. Şimdi jeofizikçiler Merkür'ün ısıl yapısına bakıyorlar. Diyorlar ki yüzde on çap kısalması olması lazım Merkür'de. Jeologlar diyor ki mümkün değil. Biz size yüzeyde en fazla altı yüz metre şey verebiliriz. Kısalması. Şimdi bir tarafta on kilometre, bir tarafta altı yüz metre. Biz bir hesap ettik. yedi ile on arası falan. Şimdi bir politik sorun ortaya çıktı. Efendim Messenger misyonunun bir takımı var. Şimdi o takım bütün verileri önce inceleme hakkına sahip. Sean'un bu hakkı var. Başkanı zaten şeyin falan. E, çocuklar da okey. Ben nereden çıktım? Fikir benden çıktı.
Şon dedi ki, sakın ha bu işin politikasına karışma. Ben halledeyim ne olur. Şimdi sen gidersin dedi, adamlara salak bilmem ne falan dersin dedi. Hır çıkar takımda. <laughs> Dedi. Sakın dedi, sen hiç dedi, ağzını açma. Peki dedim. E, o takımdan birisini de biz yazarlığa kabul ettik. Ve bizim makale Nature'da yayınlandı. Ben çok bozuldum ama şimdi adama diyoruz ki kardeşim bu on kilometreye varabilir bu daralma. Yok yok yedi olsun diyor. Kendi altı yüz dediydi, altı yüz metre dediydi ya. Yok yok yedi kilometre olsun. Ya yapıları gösteriyoruz. Yani herifin jeologluğu bir felaket. Yani bizim nurlar içinde yatsın İhsan Hocam hayatta olaydı. Jeolojiye girişten çaktırırdı o herif. Gezegenlerin manyetik alanları çok önemli. Bunların hepsinin kökeni aynı değil. Güneşte de manyetik alanlar var. Muazzam. Jüpiter'in de muazzam bir manyetik alanı var. Bunlar değişik nedenlerle oluşuyor. Sayın seyircilerimiz, bugün dünyanın manyetik alanının nasıl oluştuğunu konuştuk. İç ve dış çekirdeği ve dünyanın bütün iç yapısını ele aldık. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kafa T V böyle iyi işler yapıyor. Dinlemeye devam. Sağ olun.